Geldin Simge.
Hoş bulduk hocam.
Ee, Eskişehir'den geliyorsun.
Evet.
Ee, şimdi yaklaşık kaç aylık evli oldun? Bir yılı buldu.
Evet, şu an bir yılı biraz geçti evliliğim.
Evet. Ee, bana Ocak ayında birinci seansa gelmiştin.
Hı hı, hı hı. Evet.
Ee, sanırım vajinismus olduğunu anladığın zaman bulunduğun şehirde bir doktora gitmiştin. Doğru mu?
Evet hocam, doğru.
Hı hı.
Orada e, bir doktora gittim. Bu konuyu araştırmaya hemen evliliğimden, evlendiğim günden sonra bir iki ay içerisinde bir sıkıntıların olduğunu anladığım için doktora gitmek istedim.
Hı hı. Başladın zaten. Hı hı.
Ama e, gittiğim doktorlarda tabii ki yardımcı olmaya çalıştı herkes ama e, uymadı. Bazı e, durumları ben aşamadım.
Birkaç doktora mı gittin?
Evet, bir doktora daha da sormuştum öncesinde.
Hı hı.
O kendisi bu alana bakmadığını, ilgilenmediğini söyleyince ben bu sefer gerçekten bu konuyla ilgilenen bir doktora gittim bulunduğum şehirde.
Hı hı.
Ama kendisiyle o süren e, bir iki seansımız oldu. E, Ben tedaviden sonuç alamadım.
Hı hı.
Sonrasında e, tekrar araştırmaya, işte internetten bu konuyla ilgili araştırmalar yapmaya başladım.
Hı hı.
E, spor egzersizlerinin iyi geleceğini düşündüm. Onlarla ilgili videolara falan bakmaya başlamıştım.
Hı hı.
O sırada size denk geldim. <laughs> Sizinle ilgili olan, evet, yakın şehirdi.
Bir de yakın şehirdeyiz. Hı hı.
E, sizi gördüm orada.
Hı hı.
E, insanların sorunlarını e, çözdüğünüzü gördüm.
Hı hı.
Oradaki hikayeleri dinledim. Sonra karar verdim.
Ocak ayında ilk geldiğinde evet, e, çok başarılı bir seans geçmişti.
Ocak ayında geldim. Evet hocam.
İlk seansta pek çok şeyi yapmıştın.
Hı hı.
E, ilk seanstan sonra deneyebilirsiniz demiş miydim hatırlamıyorum. E, denemeye başlamış mıydınız?
O zaman tam denememiştik. Ben hani devam etmiştim çalışmalara.
Hı hı.
Ee, evet.
Sonra Mart ayında görüşmüşüz.
Hı hı.
İkinci seansımız Mart ayı olmuş. Mart ayında çalışmalarda aldığım notlarda e, burada zaten çok iyiymişsin. E, pek çok egzersizleri kendi başına rahat yapabilir hale gelmişsin.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ondan sonra anladığım kadarıyla denemeye başladın.
Evet, sorunu e, çözdük zaten.
Hı hı.
E, ilk birinci seansın sonunda da çözülebilirdi ama ben psikolojik olarak biraz daha hazırlanmıştım. Yani çalışmıştım.
Fiziksel olarak her şeyi yapsan da aslında kafa olarak biraz daha hazırlanmaya ihtiyacım vardı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O zaman ikinci seanstan sonra bunu başardım.
Evet, her şeyi çözdüm.
Ee, aslında biz şöyle, bugün sen çocuk planladığın için biraz onu görüşmek için geldin.
Hı hı.
Gelmişken de yakaladık <laughs> seni. Video çekelim dedik.
Ee, senin, sen e, vajinismusu iki seansta başardın.
Evet.
Şimdi tabii daha önce bazı e, bir yerde tedavi gördün, biraz zorlandın. İki tedaviyi kıyaslar mısın?
Hı hı.
Çünkü bazen e, senin durumunda hastalar geliyor ve diyor ki hani o doktor da çözeceğini söylemişti e, ve orada emek harcadım, üç kere gittim, beş kere gittim, e, bir sonuç alamadım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı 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 hı.
E, sizde ne yapılacak?
Hı hı.
Ya da siz farklı ne yapacaksınız?
Evet. Hı hı.
Hani onu düşünen hastalara yönelik anlatırız.
Şimdi e, şöyle hocam, tabii ki oradaki doktorlar da yardımcı olmaya çalıştılar. Onlarla da görüşmüştüm. Ama e, tedavilere uymuyor. Bu uymadı bana. Yani sizin kadar bu alanda böyle uzman olduklarında ben hasta olarak hissedemedim işin açığı.
Hı hı.
Yani bu konuda uzmanlık, e, hastaya yaklaşım, onun sıkıntısını anlayabilme, bunlar bence çok önemliydi. E, sizde ben bunların tamamen karşılığını gördüm.
Biraz belki tecrübe önemliydi burada. Yani sonuçta vajinismus tedavisini sen de e, belki bir sağlıkçı kadar bu sürede okudun, araştırdın, kullanılan teknikleri ama hani bunu e, gerçekten belki tecrübeyle biz hastalara aktarıyoruz.
Kesinlikle. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
E, her hasta aynı değil. Her hastaya aynı yaklaşmıyoruz.
Tabii ki.
Her hasta aynı sürede bitirmiyor. Belki sen iki seansta bitirdin ama başka bir hasta dört seansta bitirebilir.
Hı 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 hı.
Başka bir hasta bir seanstan sonra psikolojik olarak da kendini hazır hisseder, dener ve bitirir.
Hı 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 hı.
Burada hastaya e, özel aslında yaklaşım önemli. E, orada hani e, belki yapılan şey doğruydu tedavi ama hastaya uygun değildi. Belki sana uygun bir yaklaşım değildi o.
Evet, olabilir. Aha, olabilir hocam.
Bundan sonuç alınamadı ama sonuçta gördün ki e, sen zaten hemen başvurmuşsun doktorlara, öğrenir öğrenmez.
Hı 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 hı. Kesinlikle. Hı hı.
Ertelenme, ertelenmemesi gereken bir hastalık.
Kesinlikle kimse ertelemesin. Çünkü psikolojik yükü gerçekten çok fazla.
Aynen.
Hani size de daha önce söylemiştim ilk geldiğimde. Ee, işe gittiğimde bunu kafamdan atamıyordum. Eve geldiğimde bu sorunu çözemiyordum. Ee, çok sıkıntılı, evliliğimin başında çok sıkıntılı zamanlar geçirmek durumunda kaldım. Zaman zaman eşimle bu konuda çatışmalar oldu. Birbirimizi yanlış anladığımız ve evliliğimizi gerçekten yıprattığımız süreçler oldu.
Çok doğru.
Ee, bence çok büyük bir yük evlenenler için. Aşılamayacak hiçbir şey yok. Ee, yani mutlaka ki çözümü olan bir hastalık.
Aynen öyle.
Hiç kimse beklemesin, kendini bu yükün, bu sorumluluğun yani altında bırakmasın.
Evet, en azından
Benim herkese söyleyebileceğim bu olur yani bu konuda.
evet. Kısa sürede yüzde yüz bitebilecek bir hastalık için ne kendisini ne Evlilik hayatını, eşini hırpalamasın, yıpratmasın bir an önce.
Evet, Kesinlikle. Belki hı hı. Eee, hocam belki burada sıkıntı şu olabilir hasta açısından. Zamanla çözülür biraz kafası oluyor.
Ha, evet.
Yani zamanla çözerim, işte, eee, hallederim, biraz daha denesem, alışsam evliliğe bu iş biter, hemen olabilir, yani bak kendimi rahat hissederim, şurada tatile giderim, orada olabilir gibi şeyler oluyor.
Evet. Evet.
Eee, bence bu bir yanılgı ve, eee, zaman uzaması.
Hmm.
Yani bunu, eee,
Aslında çok güzel bir noktaya evet değindin.
yani bu kesinlikle bir zaman uzaması ve yanılgı. İnsanın bazen kendini kandırdığı süreçler oluyor. Bu be-, benim için de geçerli. Ee, ilk doktora gittiğimde ve bu tedavinin hani yapamadığımı, ilerlemediğimi hissettim aslında, farkındaydım. Ee, ama hani çözebilirim, belki yapabilirim, belki biraz daha kendime zaman vereyim. Şimdi kendimi insanlara nasıl ifade ederim? Ya gittiğim doktorda yine aynı sıkıntıları yaşarsam gibi sorunlar kafamda da oldu.
Hmm.
Ee, oradan da mesela birkaç ay kaybım oldu ya da bunun yükü gitgide artan bir şey. Yani ilk ayda olanla
Tabii tedavi denedim ve olmaması da seni hırpalıyor tabii, yıpratıyor.
kesinlikle hocam. Bir de ilk aydaki bu sorunla yüzleşmeyle ne bileyim altı aydaki hissettiklerim aynı değildi. Artık eşimizle konuşmalarım bile en başlarda olur çözeriz gibi konuşmalarımız artık olmayacak mı?
Hı hı.
Hani biz bunu aşamayacak mı noktasına falan da geldi oluyordu.
Hmm. Hmm.
Kimsenin böyle bir şeyler yaşamasına gerek yok.
Bu kadar uzatması, evet.
Ee, kesinlikle uzatmadan sorunu çözebilirler. Ee, ben sizden çok çok memnun olduğum için yani kesinlikle sizi herkese önerebilirim. Ee,
Ee, yani şöyle diyelim, tabii herkes Ankara'ya gelemeyebiliyor.
imkanı olanlar için hani kendine uygun belki bir arayıştadır, bulamamıştır.
Evet, imkanı olanlar için tabii. Tabii.
Bulunduğu yerde de tabii iyi hekimler vardır.
Tabii vardır. Tecrübesi olan insanlar, hekimler vardır.
Hı hı hı. Tabii elbette ki. Ama ben kendi açımdan ben sizinle tanıştığım için çok mutluyum. Yani bu konu benim için inanılmaz hayatımı etkileyen bir sürece dönüştü. Hiçbir yerde huzur bulamadığım ve kafamın boşalmadığı aylar geçirdim.
Hmm.
Ee, o yüzden benim için çok önemliydi. Ee, evet, bitti çok şükür.
Ve bitti. Şimdi başka planlarımız var.
Evet, inşallah.
İnşallah onlar da, e, güzel haberleri oradan yazacaksın, göndereceksin inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah.
E, ona da mutlu olacağız. Evet, teşekkür ederiz Simge.
İnşallah hocam. Ben teşekkür ederim size.
Evet.
Ee, yani bu sıkıntısı olan herkesin gerçekten canı gönülden çözmesini dilerim.
Evet, inşallah.
Ee, kadınlar böyle bir yükün altında kalmasınlar.
Evet.
Ee, sıkıntıları varsa utanmasınlar, çekinmesinler. Kendi gibi olan mutlaka insanlar var.
Mutlaka başvursunlar.
Yardım almaya çalışsınlar. Mutlaka çözülecek bir şey, kendilerini üzmesinler derim.
Yüzde yüz çözülebilecek bir şey. Evet, çok haklısın. Çok teşekkür ederiz bu video için.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam.